Her geçen gün gelişen teknoloji kasapların da işine yaradı. Uzun uğraşlar verilerek kırılan ya da kesilen kemikler artık bir testereyle saniyeler içerisinde istenilen boyutta kesilebiliyor. otuz yedi yıldır baba mesleği olan kasaplığı yapan Murat Leylek, üç yıl önce memleketi Malatya'ya geldi ve burada bir iş yeri açtı. İstanbul'dayken gördüğü kemik kesme testeresini Malatya'ya getiren Leylek, teknolojinin nimetlerinden faydalanarak hem işini daha güvenli yapmaya başladı hem de ürünlerindeki verimi arttırdı. üç yıldır Malatya'da kasaplık yaptığını söyleyen Leylek, İstanbul'da et balık kurumunda çalışırken bu testereyi gördüğünü, buradaki iş yerlerinde de kullanmaya başladığını belirterek testerenin işine sağladığı kolaylıktan bahsetti.
Bundan on iki yıl öncesinde İstanbul Kartal'da gittim, Et Balık Kurumu'nun yerini aldım ve orada şu testereyi gördüğüm zaman şaşırmıştım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Son üç yıldır Malatya'ya döndüğüm için Malatya'da getirdim ve kendi tezgahımızda kurdum. Malatya hizmet için bu testereyi şu an kullanıyorum. Bunun diğer şekildeki özelliği, eskiden biz satır ve elle kırıyorduk. Şimdi mesela satırla kırdığımızda kemik uçları sivri şekilde el kesmeye, boğaza gelmeye bu gibi rahatsızlıklar veriyordu. Fakat makineyle kestiğimizde şuralarda hiç kemik tozunun kalmadığını, çift tarafı iliğin de rahat şekilde çıkabileceğini gördüğümüz için bunu getirdim, Malatya'mıza bir hizmet olsun diyerekten kullanmaya başladım.